Çanakkale kale içinde vurdular beni ölmeden mezara koydular beni oh gençliğim Çanakkale içinde aynalı çan ben gidiyorum düşmana karşı bir dolu testti yatıyor aslan yiğitler Of gençliğime eyvah Altında yatıyor aslan yiğitler o Bu memleketin topraklarında kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükun içinde uyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır, huzur içindedirler ve rahat uyuyacaklardır. Onlar bu topraklarda canlarını verdikten sonra Artık bizim evlatlarımız olmuşlardır.